Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Mansion iki oynayacağız. Bu arkadaşlar Murder Mystery'nin bir oyunu. Ee, burada e, kill toplamaya çalışıyoruz. Ee, böyle silah ya da silah ya da kılıç seçebiliyoruz. Kılıç değil, yani kılıç değil de bıçak. Evet, daha geldiğim gibi öldüm. Daha arkadaşlar oyunu açtığınız gibi hemen vuruyorlar. O sıkıntı biraz. Ben de o yüzden şey böyle hemen baş... Allah. Oğlum neden ya? Evet. O yüzden arkadaşlar ben de biraz geç başlattım şeyi. Ama erken başlattım. Girmeden önce başlattım. Bak silah alıyorlar, o yüzden zıplıyorum. Aha, bir tane kill alıp gel bakalım. Buradan istediğiniz kılıcı seçebilirsiniz. Silahı da seçebilirsiniz. Buraya buraya saklanıp şey de e, bekleyebilirsiniz. Pusu da kurabilirsiniz. Sadece Mansion iki değil arkadaşlar. Başka şeyler de var. E, ama şu an ben Mansion iki oyununa girdim. E, ileride biraz daha şey diğerlerine de gireriz. Belki. Allah bismillah. Ödümü patlattı. Mor, bu arada bu video bu kadar uzun olmayacak. Hani çok uzun olursa yani sıkılırsınız. Fazla uzun bir video olmayacak. Ya birkaç dakikalık bir video video olacak. Yani ben de çabuk yükleyebileyim diye. Allah bismillah. Şu pembeli Allah Allah. Ya bir rahat yok mu be? Bak ikide bir zıplıyorum bak. Vur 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 vur. Zıpla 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 zıpla. Aha. Gel gel gel. Ya hayır ya. Hemen kılıç seçiyorum. Çünkü yani hemen vuruyorlar yani. Hemen tık diye vuruyorlar. Gelme. Gelme de. Burada biri doğarsa çırt diye ölüyor zaten. <laughs> İkimiz de öldük ya. Hadi ya çabuk. Ah tamam. Bu ne ya? Ne biçim bıçak? Aslında iyi ya. Ne biçim dedim de. Allah. Allah. Bak silahlı olan, silahlı görünce hemen zıplıyorum böyle hep. Böyle hep ayağa hep zıplıyorum böyle. Murder Mystery'de de yapıyorum onu. Bak yine bunu seçtim ya. Hani orta yani bence. Hani o kadar da iyi değil. Şunun görünüşüne bak, çok sade bir şey.
Birazdan da silah. Şimdi silah seçeceğim. E, altlarda mı oluyordu? Silah. Ah. Silah denk gelmedi ama neyse. Allah. Ay! Şerif, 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 şerif. Şerif bu. Allah! Bismillah. <laughs> İkisi de öldü. Allah. Ya. Ay. Silah seçelim. Ah, silah seçtik. Ama ben... Ya yeter ya. Tabii arkadaşlarıma göstereceğim ya, Allah Allah. O, bak ya. Yine bıçak seçtik abi ya. Oo, rahat yok ki bize. Hadi hadi. Tamam, silah seçtik. Ya bak ya. Ya bir şey göstereceğim ya. Ya hemen sıkıyorlar bak. Bak bir kere vurayım, bir kere vuracağım, bir kere vuracağım, bir kere vuracağım. Bir kere vurmak istiyorum. Bir kere ya. Çok bir şey değil ki. Bir kere yani. Silahla çok kötüyüm ben. Murder Mystery'de de kötüyüm. Ama zaten arkadaşlar burada alışıyorsunuz. Burada alışıyorsunuz şey yapmaya. Bu oluştur alıştırıyor sizi. Bu oyun. Allah! Bak silahla şu an çok kötü oynuyorum. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Allah! Ya al işte ya. Silahla daha daha yavaş ya. Allah. Burada biri doğarsa tık diye öldüreceğiz şimdi. Biri gelsin burada. Biri doğabilir mi acaba? Şu kadar kişinin arasında biri doğabilir mi acaba? Hadi ama ya. Arkadaşlar bu oyun sizi alıştırıyor Murder Mystery'ye. Aslında Murder Mystery iki de ben Murder Mystery diyorum. Allah, silah var. Ya ama yani ya. Tamam, baktık etrafa.
Bu arada arkadaşlar Free Admin'in ikinci bölümü de gelecek. Allah. Tatil bitiyor ya. Ne yapayım? Video atamayayım. Video atamayacağım pek. Arkadaşlar. Allah! Ya yanımda doğuyorlar ya. Yani yanım, yanımdan geçiyorlar abi ya. Çok fazla ortada doğunca böyle oluyor işte. Yani zaten hep ortalarda geziyor herkes. Bak. Abi abi abi. Oh. Vurdum. Allah. Ya bu. Şu pembeli kıza gıcık oldum abi ya. Sakin bir yerde doğayım lütfen. Ya Allah'ım ya. Sakin bir yerde doğ doğayım diyorum. Çok kötü yerde doğuyorum ya. Burası eh yani. Ben en çok bunun Mansion ikisini oynadım. Diğer oyunlarını da oynadım arkadaşlar. Ama fazla oynamadım diğerlerini. Bunu pek, bunu fazla oynuyorum. Çünkü Mansion iki sevilen şey maplerden. Neyse arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Ee, daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like tuşuna basıp abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Evet. Gel gel. Uh. Uh diye bayılırsın işte. Şurada biri daha doğsun. Doğmuyor ki abi. Böyle bekleyeceğiz herhalde. Bak. Top bir. Sen bir Allah! Sen neden buraya geliyorsun he? Ya ölürsün. Şimdi de ben öldüm. Neyse arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Zaten ben videoyu bitirmedim mi ya? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.